Herkese selam. Obsidian Knight oyunuma devam ediyorum. Ödül şeyini yapacağım. Önce ücretsiz döndürmemi yapayım. Şu sakızı çıkarayım da ayıp olmasın. <laughs> Ay, elim çarptı. Bu nedir? Hazine avı olması gerekiyor. <coughs> Bakalım buradan kaç para kazanacağım. Dün tamamlamadım. Uykum vardı. Uyuyamadım. Güzel bir şey gelmedi. Güçlü bir şey gelmedi yani. Zaten güçlü olduğum için. Şu an 244 altınım oldu. Keşke şeyde oynasaydım ya, laptopta, ama yapacak bir şey yok. Artık başladım. Benim biraz hafif hastayım. Her zaman olduğu gibi. 760 paramız oldu. 9, 4 bin diyebiliriz neredeyse. 1200 diyebilirim buna. 1200'e yakın para oldu. Ödül sandığı gelse güzel olur da. Bakalım belki çıkar. İksir neden kullanacağım? Saldırıyı artıyor.
2000 altın oldu. Ve ekstra iki katı ödül yapabilirsem ganimeti 4000'e yakın param olacak. 10.000 mi kalmıştı en son tamamlamam gereken? Öyle bir şeydi sanırım. Hatırlamıyorum, bakarım birazdan. Yani o zırhı da alınca zaten hani bütün zırhları tamamlayınca da geriye bir şey kalmıyor yani yapacak. Zindan kalıyor. Yeni hikaye de yok. Bakalım. Oyuna yeni hikaye gelecek mi? 3000'e yakın param oldu. 3000 oldu şu an. 3000 altın ekstra ganimette olursa 6000 olur. Umarım olur. Bugün daha perşembe. <coughs> Çok pardon. Ekstra ganimet gelmedi. Bazen geliyor bazen gelmiyor. Yani şu an 47 binim var. Mağaza. Şu an deliriumlar var. Stellar şey var. Hala klanlara girilemiyor. Görevleri tamamlayalım. 3 PvP koşusu yapalım şimdi hızlı bir şekilde. <laughs> Ne kadar hızlı olursa bakacağız ona. Geliştiriciler muhtemelen çalışıyorlardır oyun üzerinde ama.
Burada altın pek olmuyor. Bazen oluyor, şaşırtıyor beni. İşte şans meselesi birazcık. Güzel bir PvP oldu. Yani basit bir şekilde.
Yani 1500 aldım. 1500 aldım. Geriye kaldı 2000. İki tane PvP'de de onu elde ederim. Hatta şu an kalmadı gibi bir şey. Devam. Hı.
<coughs> Eğer bu oyunu oynuyorsanız paket almanızı tercih ederim. Reklamları tavsiye ederim. <laughs> Tercih ederim demişim. Reklamları kaldır paketini. 50.000 olmuş zaten. Miğferi alalım. Yanlış yere. Bunun bir tek ayakkabısı kaldı. Bu da Stellar mı? Yo. Eldiveni ve ayakkabısı kaldı. İki şey kaldı. Yani bana 100.000 daha lazım. Çok da sorun değil. Şimdi bunu tamamlayalım. Sonra mı tamamlasam? Hadi tamamlayayım bunu ya. Sonra dün tamamlayacağım dedim. Unutuyorum. Kalıyor. Ona elmas bir şey değil ama baktığında bazen bir şey yani. Yani hiç durmadan PvP yaparsan günlük net 50.000 alıyorsun. Belki 50.000'den fazla da alırsın.
Şu son gelen kartı hiç sevmiyorum ya. Saldırılar rastgele bir düşmana vur. Hiç güzel bir kart değil yani. Öndekine vurmuyorsun, gidiyorsun arkadakine vuruyorsun bazen. Bak. Bu kart da tesadüf geldi. Yoksa görebiliyor. Yapacak bir şey yok. Ben seçmedim o kartı ama yapacak bir şey yok yani. Şu en son seçtiğim kart da iyi bir kart değil ama işte altın kelimesini görünce direkt seçiyorum kartı, yapacak bir şey yok. Sonra diyorum aa bu değil de okumuyorum bazen hızlıca. Yani şu an altın haricindeki kartların çoğu benim için önemsiz. Sadece oyunu hızlı bitirmemi sağlar bazı kartlar. Onun dışında zaten güce ihtiyacım yok PvP yaparken. Arası olabiliyor. Çok kötü kartlar geliyor. Elimdeki şey de yetmeyebiliyor yani. 5000 altın. Fena değil. En azından 200-300'e kapamıyorum. Aa, sonunda geldi. Of, umarım içinden şöyle güzel bir anahtar çıkar ya. Lütfen. Hadi. Sadece altın mı? Sadece altın verdi ya. Öf. Olsun, yapacak bir şey yok.
Kaldı bana 35 şey. Ne denir ona? Elmas. Şey almam için. Herkese sevgiler, saygılar, iyi günler.